Sevgili Dreamflight Aviation izleyicileri, sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bugün çok sevgili konuğumuz Emre ile beraberiz. Kırmadı, o kadar uçuşun arasında geldi.
Estağfurullah.
Kendisi First Officer, kendi biraz anlatacak, tanıyacak kendini. Emre'cim, öncelikle hakikaten teşekkürler. Bu yoğun tempoda bir taraftan uçuşlar devam ediyor, bir taraftan pandemi süreci, vakit ayırdın, geldin.
Estağfurullah. <laughs> Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Seni bir tanıyalım, kendini tanıt bizim izleyicilerimize.
Ne demek? Tabii ki de, tabii ki de. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz Erim abinin kanalına. Ben de çok teşekkür ederim Erim abiye ve arkadaşlarına beni misafir ettikleri için. Kendisiyle tanışıklığımız 6-7 senedir, yaklaşık yıllardır vardır. Hatta benim öğrencilik günlerimden beri beni tanıyor.
Evet.
O gün bugündür çok güzel bir arkadaşlığımız var. Kendisine çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar ismim Emre. Ben özel bir havayolu şirketinde ikinci pilotum. First Officer olarak geçiyor bu görev. Yaklaşık 4 senedir uçuyorum. Takribi 3000 saat uçuş itibariyle 1600-1700 kalkış iniş yaptım bugüne kadar. İkinci pilot görevliliğime devam ediyorum şirketimde.
Emre nasıl pilot olmaya karar verdi?
<laughs> Herkesin çocukluk hayali haliyle, evet.
Hayır, herkes sorar ya direkt. Herkes.
Tabii ki benimki de çocukluk hayaliydi. Fakat bunun daha realistik olması açısından üniversite bittikten sonra ben esasında bilgisayar mühendisi olarak çalışmaya başladım. 2 sene yazılımcı olarak yine özel bir şirkette veri tabanı danışmanlığı yapıyordum. Bununla beraber şirketler yetiştirilmek üzere aday adayı aranıyor ilanları vermeye başladılar. Ve bu bir fırsat oldu benim için. Pilot olmak istiyordum ve karşıma güzel bir fırsat çıkmıştı.
Yanlış hatırlamıyorsam da ilk uygulamaydı zaten, değil mi? MPL'in ilk uygulamasıydı.
Doğrudur. MPL'in ilk uygulamasıydı.
Hı hı.
Sizinle tanıştık, programa girdik Hollanda'da.
Evet, Hollanda'da.
Mülakatları geçtik. Erim abiyle birlikte Hollanda'ya gittik ve gidiş o gidiş 2 sene boyunca orada eğitimimizi yaptık.
Süper, gayet mutlusun, hiçbir pişmanlık yok.
Tabii ki de çok mutluyum.
Harika, harika.
<laughs>
Peki Emre, bugün bir uçuş yapacağız ama önden evvel hep bizim kanalda sorulan şu.
Evet.
Motoru nasıl çalıştıracağız?
Harika. <laughs>
Uçağın anahtarı var mı?
Evet.
Marş motoru var mı?
Evet.
Böyle basit basit sorular da soracağım sana.
Estağfurullah, estağfurullah. Her soru kıymetli, kaliteli sorudur.
Kusura bakma o yüzden. Anahtarı var mı hakikaten uçağın?
Ne yazık ki yok.
Yok. <laughs>
<laughs> Anahtarı ne yazık ki yok. Kapıyı dışarıdan, eğer içeride slide'lar kapalı bir şekilde değilse, takılı bir şekilde değilse açıyoruz. Ve uçağımıza giriş yaptıktan sonra normalde uçakları ekipler birbirlerine devrederler.
Hı hı.
Bir uçuştan bir uçuşa. Fakat bazen açık mesaiye gittiğimiz zaman veya yatı görevlerine gittiğimiz zaman uçak tamamen kapalı olur. İşte bu tamamen kapalı olma durumunda buna cold and dark durumu diyebiliriz.
Hı hı.
Böyle bir durumda baterimiz de off'tadır. Bütün elektrik sistemleri tamamen, sistemler hepsi kapalıdır. Sıfırdan bütün sistemleri açtıktan sonra elektrik kaynağımızı ground power'dan veya auxiliary power unit APU'dan alabiliriz. Ve daha sonrasında sistemlerimizi ilk prosedürlerimizle, pre-flight prosedürlerimizle aktif edip Daha sonra motor çalıştırmaya geçebiliriz.
Peki pilotlar hangisini tercih ediyor? APU'dan mı yoksa Ground Power'dan mı ilk elektriği almayı?
Şimdi şöyle, Ground Power'dan elektrik alınır ama bizim için motor çalıştırırken hava ihtiyacımız var. O yüzden de APU her halükarda çalışmak zorundayız. APU çalışmıyorsa o zaman crossbleed supplementary prosedürüne geçeceğiz ve dışarıdan bir hava kartının, external air kartın bağlanması gerekiyor. Bizim standart prosedürümüzde biz APU çalıştırıp elektriğimizi alırız. Fakat uzun süre motoru çalıştırmayacaksak diyelim ki o zaman ground power'dan elektriğimizi kullanırız çünkü daha ucuz.
Peki hemen şunu da sorayım. Bu da gelen sorular. Uçağa bindi yolcu. Daha motorlar çalışmıyor.
Evet.
İçerisi sıcak.
Evet.
Hemen size gelen sorulardan O kapının yanında böyle bir tane tel var.
Güzel. Hava vermemiz lazım. <laughs>
Kapıya asılı.
Evet. Evet.
Nedir o abi?
O kabin sıcaklığını ölçmesi için ve ona uygun şekilde dışarıdan hava bağlandıysa tel şu yüzden takılır. Dışarıdan air conditioning unit hava bağlandığı zaman onun derecesini ölçüyor ve ona göre içeriye sıcaklık veriyor. Daha sıcak ya da daha soğuk.
Bir nevi termometre gibi bir şey. Ölçüp otomatik içeriye iklimlendirme yapıyor aslında.
Aynen öyle. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Aynen. Direkt havayı veriyor.
Süper, harika. Böyle basit basit soruları da arada.
Evet.
Çok kısaca bize APU'yu da anlatır mısın? APU nedir?
APU bizim auxiliary, bir kere açılımı Auxiliary Power Unit diye geçiyor. Ekstra bir güç kaynağı. Uçağın arkasında bulunur, tail konumda. Biz APU'muzu iki amaçlı kullanıyoruz. Bir, elektrik. İki, havalandırma olarak kullanıyoruz. Bu havalandırmayı hem uçağın çalıştırmasında kullanabiliriz hem de kabinimize hava vererek air conditioning tarafında kullanabiliriz.
Harika. Burada o zaman yolculara da bir çağrı yapalım ama biner binmez <laughs> çok sıcak.
Lütfen çok sıcak demeyin. <laughs> Biraz bekleyin.
Belli bir çünkü bekleme süresi var yani bir takım işler, operasyon devam ediyor. Biraz daha bilinçlendirmek adına orayı da bir açıklarsan bize çok iyi olur.
Şimdi tabii. Şimdi Erim abi şöyle, aslında bu pandemi döneminde, koronavirüs döneminde tabii ne yazık ki biz uçaklarımızda HEPA filtreler var. Ve 3 dakikada bir havayı yeniliyor. %99 oranında koronavirüse karşı etkili. O yüzden de uçaklarımız tamamen güvenli. Bunların da yurt dışında testleri gerçekten yapıldı. Bu havalandırma uçağın içerisinde temizlediği için biz bir an önce uçağa aslında kabine hava vermek istiyoruz. Ve şu an bugün APU'dan kaçınmıyoruz, yakıttan asla kaçınmıyoruz ve hemen APU'muzu çalıştırıp hemen yolcumuza hemen havamızı veriyoruz.
Evet. Harika. O zaman havayolu zaten hep öyleydi ama hala da en güvenli ulaşım aracı olmaya devam ediyor.
Kesinlikle öyle. Çok daha güvenli oldu ve daha da güvenli olmaya devam ediyor.
Süper. Peki önce girdiniz cold and dark. Tabii de yapılan bir sürü işlemler var. Bazı kontroller var. Hepsine çok detaylı girmeyelim. Her şeyi vermenin <laughs> bir anlamı yok.
<laughs> Anında bütün prosedürleri.
Aynen.
<laughs>
Önce bir pre-flight var. Karşılıklı briefingler var daha öncesinde vesaire.
Evet.
Motor çalıştırmaya nasıl başlıyoruz ve hangi prosedürü izliyoruz? Bize bir kısaca, hani bunun kısası uzun olmaz. Belli prosedür var gerçi de en azından onu bir anlatırsan sistemleri de böyle kısa kısa değinerek çok seviniriz.
Tabii. Tabii, kesinlikle. Tabii. Tabii. Şimdi öncelikle şu fuel pump'ları bir off'a getirelim.
Evet.
Default şeklinde. Eğer APU'muz çalışıyorsa bunun bir tanesini açabiliriz. Hani ömrü uzasın diye.
Hı hı.
APU'muzu çalıştıralım.
Evet, Master Caution yandı. APU'miz çalışırken kısaca anlatayım. Şimdi uçağa girdiğimizde kaptanın kendi görevleri var, First Officer'ın kendi görevleri var. Her ikimiz de görevlerimizi yaptıktan sonra overhead panelde uçağı First Officer hazırlıyor. Öncelikle preliminary pre-flight prosedürünü ve mütakiben pre-flight prosedürünü yapıyor. Daha sonra FMC'yi eğer kim uçacaksa, tabii ki de bu şirketine göre değişebilir. FMC'yi dolduruyor ve bu FMC doldurma sonrasında yolcularımız da bindikten sonra pre-flight checklistimiz de okundu diyelim. Performans hesabı yapıyoruz. Performans hesapları da yapıldı. Üstüne kleransımız alındı. Hani nereye gideceğiz? Hava durumu alındı. Setuplarımızı tamamladıktan sonra sıra geldi artık motor çalıştırmaya.
Peki.
Motor çalıştırmaya hazır olmak için APU'nun çalışmış olduğunu anlamamız lazım.
Hı hı.
APU çalıştığı anda APU gen off bus ışığı yanacak. Şu an yanmadı.
Şu an zaten EGT kontrol ediyorsun.
Demek ki güzel.
Şu an geldi.
Şu an yandı.
Hı hı.
Şu an geldi.
Artık
Elektriğimizi alabiliriz APU'dan. Elektriğimizi APU'dan aldık. Artık ground power istedikleri zaman ayırabilirler. Yer operasyonla kaptanımız konuşuyor. Ve ground power'ı ayırdılar.
şunu sorayım. Neden bir numarayı açtın?
Buyurun.
Niye diğerleri değil de fuel pump'ın biri?
İlla o açılacak diye bir şey yok. Ama bizim şirket prosedürü olarak genelde left aft
Hı hı. Süper.
fuel pump açılıyor ki yani ömrü uzun olsun diye.
Tamam.
Havayı vermemiz gerekiyor. Motor çalışırken mutlaka hava alması lazım. APU bleed air'imi açıyorum. Duct pressure artması lazım. Bekliyorum. Ve yavaş yavaş geliyor. Bunu da yaklaşık 30 PSI civarı görmemiz yeterli. Şimdi havamızı aldık, elektriğimizi bağladık. Artık motor çalıştırmaya hazırız. Yerli operasyonla konuşuyoruz ve ground power'ı ayırmasını istediğini söyledik. Daha sonra motor çalıştırma prosedürünü yaptığımız 3 tane item var.
Hı hı.
Bir tanesi kaptan before start procedure diyor. Birincisi fuel pompalarımızı açıyoruz.
Hı hı.
Hidrolik pompalarımızı açıyoruz. Tabi nose wheel steering pin takılı olması gerekiyor. Onun da takılı olduğunu operasyondan öğrendik ve anti-collision light'larımızı on yapıyoruz ki artık motor çalıştıracağız diye yere haber veriyoruz.
Anti-collision light dediğin uçağın neresinde?
Beacon light tepesinde ve altında.
Tepesinde. Bu aslında sizin bir nevi dışarıyı uyarıyorsunuz.
İki tane.
Yani ben artık motor çalıştırıyorum.
Motor çalıştıracağım. Tehlikeli bir durum.
Aha.
Hazır olun. Motor çalıştıracağım. Lütfen yerden takozları almayın artık ya da aldıysanız uçağın altına tekrar girmeyin.
Hı hı.
Aşağıyı uyarmak anlamında. Aynı şekilde kuleden de görüldüğünde "Aa, evet, bu uçak motor çalıştırıyor şu an veya çalıştıracak" mesajı vermek için.
Süper. Motor çalıştırmak için kuleden izin istiyor musunuz?
Tabii istiyoruz.
İstiyorsunuz.
Zaten kuleden izin istenmeden hiçbir hareket uçak yapamaz. Ne motor çalıştırabilir, ne geri geri gidebilir, ne de taksi yapabilir.
Harika. Tamam.
Evet.
Devam edelim.
Evet. Before start prosedürümüzü yaptık ve before start prosedürü üzerine before start checklistimizi okuyoruz. Kaptanımız before start checklist dedi.
Hı hı. Diyelim abi.
<laughs> Before start checklist. Evet, tabi buradaki checklist bizim şirkete göre biraz daha farklı ama okuyalım. All doors and windows closed and locked. Benim tarafımda.
Hı hı.
Sizin tarafınızda closed and locked. Fuel 4000 kilograms, main pumps on.
Hı hı.
Hydraulic panel as required. MCP bizde kaptan okuyor.
Hı hı. Set ettik şu anda.
Burada V2150, evet.
06'dan kalkacağız.
Heading 050, altitude 7000 feet.
Okey.
Take off speed yine kaptanımız FMC'den kalkış hızlarını okuyor.
Hı hı.
Daha sonrasında CDU pre-flight benim tarafta completed, sizin tarafta completed. Rudder and aileron trim yine kaptanımız bakıyor free and zero mu diye.
Hı hı.
Hem aileron trim hem de rudder trim'e bakıyor. Free and zero. Taxi and take off briefing kim uçtuysa o yapıyor. Completed. Anti-collision light on. Burada pack'leri koymuşlar. Packs off demiş ama biz şu an onu off yapmıyoruz.
Hı hı.
Before start checklist complete.
Okey, süper.
Evet.
Peki hemen kısa bir soru daha. Yakıt neye göre hesaplanıyor? Bir yerden bir yere giderken kaç ton yakıt alacağınızı nasıl biliyorsunuz? Ya da buna kaptan mı karar veriyor?
Şöyle. Buna bizim elimizde bir uçuş planı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu biz özel jet olmadığımız için kaptanla birlikte kendimiz hazırlamıyoruz. Bir dispatch ofisimiz var. Bu dispatch ofisinde uçuş planlamacı arkadaşlarımız bize yardımcı olarak A noktasından B noktasına giderken bize hazır bir uçuş planı veriyorlar. Ve orada ne kadar yakıt alınması gerektiği yazıyor.
Hı hı.
Üzerine bir ekstra alınacaksa o zaman kaptanımız benimle beraber girdi yaparak son final yakıta kararımızı veriyoruz.
Okey, süper. Peki tamamdır. Before start'ta checklistimiz tamamlandı.
Yaptık. Ben kuleden bir izin istiyorum.
Devam edelim.
Dream Flight 150, stand number 206 Alpha, request pushback and startup.
Okey hocam. Kule de verdi.
Kule verdi. Motor çalıştırmaya hazırız artık.
Aynen.
Kaptan şimdi pushback'e başlayacak. Kaptan diyor ki "May I release parking brake?"
Şimdi hemen bizim geçen hafta bir program yaptık.
Evet.
Pushback başlamadan evvel.
Evet.
Orada sorular vardı. Temel böyle bir merak ettiklerimizde bir bölüm var bizde.
Hı.
Orada gelen sorulardan bir tanesi şu. F/O taksi yapabilir mi?
Şirketine göre değişir. Bazı şirketlerde taksi yapabilen FO'lar var. Kendi taraflarında nose wheel steering vardır ve şirket de izin veriyordur. Olabilir. Bizim şirketimizde FO taksi yapamıyor. Hem izinden dolayı hem de kendi tarafında nose wheel steering yok zaten.
Süper. Nose wheel steering'in ne olduğunu bir açıkla hemen.
Bu yüzden de nose wheel steering bizim uçağımızın arkadaşlar ön tarafında tekerlekler var. İki tane nose wheel. O nose wheel'ları sağa sola döndürmeyi kokpitten yarayan bir alet. Kaptanımızın tarafında sol tarafta bulunur. Buradan gösteremiyorum tabii burada olmadığı için.
Hı hı. Sökmüşler mi onu?
Sökmüşler galiba. <laughs> O yüzden kaptanımız taksiyi oradan yapamıyor. <laughs> O sol tarafta nose wheel steering ile uçağı sağa sola yaklaşık 178 derece çevirebilecek kadar
Hı hı.
kuvvet uygulayabiliyor.
Belli bir sürat limiti var mı nose wheel'i kullanmak için?
Şirkete göre gene değişir.
Değişiyor.
Var.
Evet.
Biz 45 dereceden fazla bir dönüş yapacaksak eğer 10 knot'ı geçmiyoruz.
Apron içerisinde 20 knot'ı, normal bir taksi yolunda da 30 knot'ı geçmiyoruz ama şirkete göre değişir tabii.
O zaman sorunun cevabı bir, uçak buna uygun olacak, yani F/O tarafından nose whistling olacak.
Evet.
İki, şirketin de buna izin veriyor olması lazım.
Evet.
Bu şartlar gerçekleşiyorsa F/O taksi yapabilir.
Taksi yapabilir. Bravo, aynen.
Ama normal uçak şeyden çıkarken, yani fabrikadan çıkarken sahada normalde nose whistling yok.
<laughs> Fabrikadan çıkarken.
Bu havayolunun isteğine bağlı bir şey.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Süper. Peki.
Kesinlikle öyle.
Pushback bu arada başladı.
Evet.
Aşağıya ne konuşuyorsunuz yani? Pushback yapılırken herhangi Aha.
Kaptanımız konuşuyor aşağıyla. Ben dinliyorum. Tamamen konfirme etmek için dinliyorum.
Hı hı.
Kaptanımız pushback yapılırken öncelikle doğru tarafa doğru mu pushback yapılıyor? Bunu takip ediyor ve diyor ki biz motor çalıştırmaya hazırız. Tabii ki bunlar İngilizce söylüyor.
Aha.
Ve öncelikle iki numaralı motor çalıştırılacaksa eğer Start Sequence 2 and 1 diye bir call out yapıyor. Standart call out her şirkete göre değişir tabii.
Okey.
Bu call out yapıldığında hemen First Officer pack'leri off'a alıyor.
Hı hı.
Pack'leri off'a alıyor ve daha sonrasında hangi motor çalıştıracaksak, diyelim 2 numaralı motor olsun, Engine Start Switch'i ground'a alıyor.
Hı hı.
Ground'a aldığı anda motor saatleri çalışmaya başlıyor. Böylelikle hepsi artmaya başlıyorlar. Birinci motor saatleri, parametreleri daha doğrusu N1 ile EGT, hemen bu sayılar gelmeye başlıyor.
Hı hı.
N1 artarken şurada Start Valve Open ışığı yanıyor ve ben süre tutuyorum.
Hı hı.
Bu süreyi de Engine Start Switch'in 2 dakikası starter usage olarak kullanıyorum ki 2 dakikadan fazla kullanmayalım diye ya da onu takip edelim de motor ne kadar süre içerisinde çalışıyor diye bakıyoruz.
Hı hı.
2 numaralı motorumuzu %25 N2'ya geldiği zaman, şu aşağıda da panel olması gerekiyor.
Hı hı.
O zaman kaptanımız Engine Start Lever'ı cut off'tan idle detent'e atıyor.
Hı hı.
Ve attığı zaman ateşleme başlıyor. İşte o ateşleme başlarken buradaki spar valve close ve spar engine valve close ışıkları sönüyor.
Hı hı.
Çünkü kapaklar açılmış oluyor. Yakıt malum içeriye atıldı. Ateşleme gerçekleşti. Bütün parametreler yaklaşık 2, 4, 6 derecelerine geldiği zaman %56 N1'da, N2'da engine start switch off'a geliyor otomatik olarak.
Peki biz çalıştırma sırası gene şirkete göre değişir mi? Yoksa fabrikanın böyle yapın dediği bir sıralama var mı motor için? Yani önce 2 numaradan başlayan da önce.
Şimdi şöyle, biz yolcularımızı sol taraftan aldığımız için genelde prosedürde 2 numaralı motoru öncelikle çalıştırıp daha sonra birinci numaralı motorumuzu çalıştırmayı genelde uygun görüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki de şirketine göre prosedür olarak değişebilir. Fakat bu APU çalışıyorsa, APU çalışmıyorsa o zaman uçağımızın sağ tarafında hava external air cart bağlı.
Hı hı. Hı hı.
Onun havayı vermesi gerekiyor ve aynı zamanda da elektrik ground power bağlı.
Körükte bulunduğumuz yerde bir numaralı motoru çalıştırmak zorundayız.
Hı hı.
Çünkü şey sağ tarafta. Bağlanan hava ve elektrik sağ tarafta.
Süper. Körükteysek birden başlıyorsun.
Körükteysek illa birden başlamak diye bir şey yok.
Hı hı.
Dediğim gibi APU inoperative ise, çalışmıyorsa bir numaralı motoru çalıştırdıktan sonra pushback'imizi tamamlayıp birincinin yardımıyla ikincisini çalıştırıyoruz.
Okey. Okey.
Bu APU çalışmadığı zaman crossbleed çalışma deniyor.
Okey.
Ama standart bir motor çalıştırma 2 artı 1.
Okey. Süper.
İkisini birden çalıştırdık.
Bir numarayı çalıştıralım o zaman hocam. Biz prosedürü değiştirelim.
Çalıştıralım.
Bir numaradan başlayalım.
Peki.
Peki.
Okey. Kaptan start number one engine dedi.
Tamam.
Engine start switch'i ground'a aldım.
Valve'ler yandı zaten.
Start valve open ışığı yandı.
Oh, o güzel ses de duyuldu.
N1 rotation başladı. Uçağın önündeki ilk fanlar, palyeler dönmeye başladı. Fakat tabi sayılar biraz yavaş geliyor. Bu arada N2'yu da görebilmemiz lazım. Buradan N2'yu göremiyoruz.
Şu an göremiyoruz abi. Hani geç.
Evet, N2'yu göremiyorsak ne zaman alacağımızı bilemeyiz. Yani
Sağa çalışıyor. Vurduruyoruz bize.
<laughs> %25'e geldi diye anlıyor, hissediyorum ve engine start lever'ı hemen idle detent'e kaptanımız atıyor ve eli burada.
<laughs> Geldi diyor. Okey. Aynen. Hı hı.
Çünkü herhangi bir yangın anında hemen cut-off'a getirecek. Otomatik, evet, cut-off özelliği var doğru ama biz garantiye alalım diye bu engine start lever'ı idle detent'e tutuyoruz. N1'ın EGT'nin ve N2'nun arttığını görüyorum.
N1 nedir? N2 nedir bu arada?
N1 low pressure rotor speed, N2 high pressure rotor speed.
Hı hı.
Biri ön tarafta, öbürü arka tarafta olan iki tane.
Attı zaten otomatik olarak.
Attı, engine start cut off oldu. Attı, bunu tabii attı ama ses geldi, off'a gelmedi.
Hı hı.
Gelmediyse bu start valve open yanıp sönecek. Ben bunu <laughs> off'a manuel olarak getirmek zorundayım.
Okey.
Güzel. Engine'ın, motorun çalıştığını anlayabilmemiz için onun stable olması gerekiyor.
Hı hı.
Burada engine start limit red line marking olması lazım. O kaybolduğu zaman kırmızı çizgi artık motor stabil bir şekilde çalışmış demektir.
Hı hı.
Ve taksimize ve before taxi prosedürüne başlayabiliriz runway için.
Okey. Aynı şekilde Engine 2 veya Engine 1'da yine aynı prosedürle çalıştırıyorsun.
Yine kaptanımız start number 2 engine deyip aynı prosedürü yapıyoruz.
Süper. Peki o zaman takipçilerimizin sorularından aklıma gelenleri tekrar bir tanesinden sorayım.
Tabii, buyurun.
Hüseyin'in soruyu cevapladık. F/O taksi yapar mı sorusunu öğrendik.
Evet.
Şimdi Doğukan'ın bir sorusu var. Doğukan Yıldız'ın. Diyor ki 37 kokpitinden kargo bölümüne geçiş yapılabiliyor mu?
Evet, OCD Cockpit'in bölümünden <laughs> geçecek galiba kendisi.
Niye merak ediyorsa bunu <laughs> bilmiyorum.
Benim bildiğim kadarıyla 737-800 uçağından kargo bölümüne kokpitten geçiş yapılamıyor.
Başka uçak tiplerinde tabii ki de <laughs> güvenlik nedeniyle bunu paylaşamayabiliriz ama başka uçak tiplerinde mutlaka kokpitten kargoya geçiş vardır.
Yapılsa da söylemeyebiliriz zaten şu an. <laughs> Peki akıllarına gelmedi ama ben orada bir soru sorayım hazır bir tane de tecrübeli F/O yakalamışken.
Tabii. Estağfurullah.
Herhangi bir durumda iniş takımı arızası olursa yedek iniş takımları çalıştırma prosedürünü nasıl açıyorsunuz?
Evet. Tabii.
Manuel bir yöntem var galiba.
Var. Manuel Gear Extension yöntemi var. Bunun için de hemen şurada Manual Gear Extension kapağı ve altında da 3 tane handle olması gerekiyor. Nose, left ve right için. Eğer hidrolikle iniş takımını indiremiyorsak o zaman yer çekimi vasıtasıyla biz o kapakları açıp handle'ları çekip bu şekilde iniş takımını indirebiliyoruz.
Bunun da bir konfirmasyonu herhalde ATC'den alıyorsunuz değil mi mutlaka?
Şöyle, ATC tabii ki de hava trafik kontrolünü bilgilendiririz. Bizim ilk amacımız problemi çözmek.
Hı hı.
Aslında ilk amacımız uçağı uçurmak. Yani aviate, navigate ve communicate. Önce uçağı uçururuz.
Aynen.
Daha sonra navigasyonuna bakarız. Daha sonra iletişime geçeriz. Bu işlemi de biz Non-Normal Checklist dediğimiz Quick Reference Handbook'tan, QRH'ten bakıp buradan adım adım okuyarak yapıyoruz.